Propel kırk kava yukarı Piribeyli Tayfur Güney Bey'in evine takmış olduğumuz sistem. Şu anda kazanımızı yaktık. Kazanımız kırk yedi derece. Kontrol için yaktık. on üç kava gücünde çalışıyor şu anda. Kapağını açtığımızda burada ateşini görebiliyoruz. Burası külün indiği yer. Asıl bunun külün geldiği yer burası. Burasını bir senede dolduramıyor. Sistem bu şekilde. Yer olmadığı için Tayfur Bey'in arabası girecek, garajına koyduk. Genleşme tankını havaya taktık. Yukarıya montaj yaptık. Güzel bir montajımız oldu. Tertemiz. Tayfur Bey'in arkadaşı da var burada, Simon. Simon, beğendin mi? Güzel. Good.
Yes, good, good, good. Very good.